Merhabalar arkadaşlar. Bugün ezilen hava deneyimini yapacağız. Bugün sadece bir tane şırıngaya ihtiyacımız var. Ee, şırıngayı böyle içine hava dolduracağız. Ondan sonra bunu diğer parmağımızla kapatıyoruz. Şöyle kapatıyoruz ve e, bunu böyle ittiriyoruz. Gittiği yere kadar ittiriyoruz. Sonra buradaki havayı değil, e, havanın olduğu yeri değil de bu tarafı bırakınca geri gidiyor. Peki neden? Bunu içinde hava oldu, havayı dolduruyoruz ve havayı böyle sıkıştırdığımız için sonrasında bıraktığımızda o geri gidiyor.